Digihead.
İngiltere'de 20. yüzyılın başlangıç yıllarında dört çocuk annesi Mary, sahnede diğer yarışmacıların arasındaydı. Kimi şişman, kimi bıyıklı, kimi de kısa boylu birçok kadın, büyük ödül olan parayı alabilmek için dünyanın en çirkin kadını yarışmasına katılmıştı. Mary tedirginlikle etrafına bakıyordu. Salonu tıka basa dolduran seyirciler kahkahalarla sahnedeki kadınlara gülüyorlardı. Mary utandı. Mary başını öne eğdi. Tam kulise doğru bir adım atmıştı ki, evdeki aç çocukları gözünün önüne geldi. Bu yarışmadan alacağı para çok önemliydi. Kocası öldükten sonra bozulan düzenini başka türlü yoluna koyamazdı. Bağırtılara ve kahkahalara rağmen sahnede beklemeye devam etti. Her şey çocuklarım için, dedi kendi kendine. Yanındaki bıyıklı kadın, "Anlamadım, bir şey mi dedin?" diye sordu. Mary, "Hiç," dedi. "Hiçbir şey demedim." Mary gözlerini kapattı ve eski halini düşündü. Hastalanmadan önce ne de güzel bir kadındı. Bakan bir daha dönüp bakardı. Ta ki 29 yaşında Thomas Bevan'la evlendikten ve 4 çocuğu olduktan sonra başlayan migren, kas ve eklem ağrılarına kadar. Doktorlar önce neler olduğunu anlayamamıştı. Sonra hastalığın akromegali olduğu anlaşıldı. Bu hastalık Mary'nin yüz şeklini de değiştirmiş, kadın tanınmayacak hale gelmişti. Ne yazık ki Mary hastalığıyla boğuşurken bir gün kocası da ansızın ölüvermiş ve Mary ile çocukları yalnız kalmıştı. Mary bunları düşünürken birden alkışları duyup gözlerini açtı. Evet, Mary dünyanın en çirkin kadını yarışmasının birincisi olmuştu. Mary ödülü aldığında gözlerinden bir çift yaş kalbine damladı. O artık çocukları için dünyanın en çirkin kadınıydı. Görünüşünden dolayı hiçbir işe alınmayan Mary, o günden sonra sirklerde çalışmaya başladı. İnsanların dalga geçtiği, gülüp eğlendiği Mary bir anneydi. Kimse onun bu anne yanını görmedi. Çünkü insanların eğlenmeye, birilerini küçümseyerek, hor görerek kendilerini yüceltmeye ihtiyaçları vardı. Çünkü insanların her zaman bir şeylere ihtiyaçları olurdu ve bu ihtiyaçlarını karşılarken insanlar pek düşünmezlerdi.
Fedakar anne Mary 59 yaşında öldü ve son nefesini verene kadar sirklerde dünyanın en çirkin kadını ünvanıyla çalıştı, çabaladı. Tek derdi çocuklarının kimseye muhtaç kalmamasıydı. Botokslu, makyajlı, takma kirpikli, çıt çıtlı saçlı ve silikon memeli kadınların güzel kabul edildiği bir dünyada elbette Mary ve Mary gibi kadınlar her zaman düzenin çirkinleri ilan edilecek. Bir ara televizyonda bir mankenle konuşuyorlardı. Bir ara mankene dünyaca önemli bir ismi sordular ama manken bu ismi tanımadı. Ardından da gülerek "Biliyorum boşum ama hoşum" dedi. İşte dünya tam da o noktada. Bütün gözler boş ama hoş kadınların üstünde. Her şey çocuklarım için dedi kendi kendine. Yanındaki bıyıklı kadın anlamadım bir şey mi diye sordu. Mary hiç dedi. Hiçbir şey demedim. Mary hiçbir şey demeden gitti. Hindistan'ın ve Hindistan Bağımsızlık Hareketi'nin siyasi ve ruhani lideri Mahatma Gandhi'nin şöyle bir duası var. Tanrım, güçlülerin yüzüne gerçeği söylemek için zayıfların alkışını ve sevgisini kazanmak için ve yalan söylememek için bana yardım et. Eğer bana para verirsen mutluluğumu alma ve eğer bana güçler verirsen muhakeme yeteneğimi çıkarma. Eğer başarı verirsen alçak gönüllülüğü çıkarma. Eğer bana alçak gönüllülüğü verirsen saygınlığımı çıkarma. Görünenin diğer yüzünü tanımama yardım et. Benim düşüncelerime katılmıyor diye bana karşı olanları hainlikle suçlayarak onların karşısında suçlu duruma düşmeme izin verme. Kendimi sever gibi diğerlerini de sevmeyi ve diğerlerini yargılıyormuş gibi kendimi de yargılamayı öğret bana. Başarılı olduğum zaman sarhoşluğuma izin verme. Ne de başarısız olursam olayım, umutsuzluğa düşmeme izin verme. Daha ziyade başarısızlığın başarının öncesindeki bir deneme olduğunu hatırlamamı sağla.
Hoşgörünün güçlerin en büyüğü olduğunu ve intikam arzusunun zayıflığın ilk görünüşü olduğunu öğret bana. Eğer paradan yoksun bırakırsan, bana umudu bırak. Ve eğer beni başarıdan yoksun bırakırsan, başarısızlığı yenebilmek için irade gücünü bırak bana. Eğer beni sağlık bağışından yoksun bırakırsan, inancın lütfunu bırak bana. Eğer insanlara zarar verirsem, özür dileme gücünü ver bana. Ve eğer insanlar bana zarar verirse, affetme ve merhamet gücünü ver bana. Tanrım, eğer ben seni unutursam, sen beni unutma. Şunu söylüyorum. İnsan kendi mutluluğundan mesuldür ve bu mutluluğa kendisi ulaşmak zorundadır. Fakat insan kendi mutluluğu için başkalarının hayatlarından feragat etmesini talep edemez. Ne de başkalarının mutluluğu için kendini feda etmelidir. İnsanın öz saygısı olmalıdır. Peki başka bir insanı seven birinin öz saygısı olamaz mı? Başka birini sevmenin nesi yanlış? İnsanlık tarihinin en önemli öğretisini sunan Tanrı, bize birbirimizi sevmemizi öğretmemiş miydi? O zaman bu denli bir sevgi sizin zihninizde ahlak dışı. Eğer kişinin üzerinde konumlandırılmış bir sevgi ise ahlaksız, ahlaksızdan da öte, imkansız. Zira tüm insanlığı herhangi bir ayrım yapmaksızın sevmekse istenen, bu insanları herhangi bir standart koymadan sevmek demek. Bu insanların herhangi bir değeri ya da erdemi olup olmadığına bakmaksızın sevmek demek. Seni kimseyi sevmemek demek. Ama sevgiden bir nevi iş anlaşmasıymış gibi söz ediyorsunuz. Zaten sevginin özü kişisel çıkarın üzerinde olması değil mi? İzin verin size etraflıca açıklayayım. Kişisel çıkarın üzerinde bir sevgi duymak ne manaya geliyor? Örneğin geleneksel ahlak anlayışına uygun bir karı koca şöyle diyecek. Seninle sadece senin iyiliğin için evleniyorum. Benim bu işte hiçbir kişisel çıkarım yok. Bencillikten o kadar uzağım ki seninle senin iyiliğin için evleniyorum. Bir kadının niye hoşuna gitsin bu?
Günün sonunda karı kocaların böyle mi demeleri gerekiyor? Tamam, bir dakika. Bugün hala eşimi seviyorum çünkü benim için yeterli şeyleri yaptı ve eğer ben de görevlerimi layığıyla yerine getirdiysem o da beni seviyor. Bu mu? Hayır, beni tamamen yanlış anladınız. Sevginin bu şekilde işlemesi gerekmiyor. Sevginin bir tür iş anlaşması olduğuna katılmıyorum. Fakat her işin kendine özgü kuralları ve kendine özgü bir geçerli akçesi vardır. Sevginin geçerli akçesi de erdemdir. İnsanları onlara yaptıklarınız ya da size yaptıklarından ötürü sevmezsiniz. Onları karakterlerini işledikleri değerler için, erdemleri için seversiniz. İnsanları nedensiz sevmezsiniz. Ayrım yapmadan herkesi sevemezsiniz. Sadece bunu hak edenleri seversiniz. O zaman erkek ya da kadın zayıfsa sevginin dışında mı kalır? Kesinlikle sevilmeyi hak etmez. Kesinlikle dışında olur. Bir insan kendini daima düzeltebilir. İnsanın özgür iradesi vardır. Eğer bir insan sevgiyi istiyorsa, zayıflıklarını ve kusurlarını düzeltmelidir. Ancak o zaman sevgiyi hak eder. Fakat sevgi olsun, para olsun, maddi manevi hiçbir şeyi kazanmadan elde etmeyi umamaz. Aynı dünyada yaşıyoruz ve siz de biliyorsunuz ki beşer şaşar. O zaman sizin standartlarınıza göre bu dünyada sevgiyi hak eden çok çok az insan var. Maalesef evet. Çok az insan var. Fakat bu herkese açık. Herkes sevgiyi hak edebilir. Benim ahlak anlayışım bunu söylüyor. Birinci güdü bu olmasa dahi sevgiye değer olmanın bir yolu bu.